Orhan Bey, kickboks şampiyonusunuz
Evet.
değil mi? Kaç senedir bu işle iştigal ediyorsunuz?
Evet.
Bence bir meslek çünkü bu.
Kesinlikle. Ben yaklaşık 8 yaşından beri başladım bu spora. Tekvando'yla başladım. Sonra farklı sporlarla devam ettim. Karate, boks gibi.
Hı hı.
En son sevdiğim spor, hepsinin birleşimi olan kickbokstan devam ettim. Yani sevdiğim bu spor olduğu için kickbokstan devam ettim.
Şimdi tabii korkutucu bir spormuş gibi göründüğü kadar çok ciddi bir felsefesi de var diye düşünüyorum açıkçası. Ve deşarj olma alanıymış gibi geliyor bana.
Tabii.
Biraz bahsedelim mi? Kickboks bu dediğiniz bütün spor dallarını nasıl bir arada tutuyor?
Hı. Şimdi tabii kickboks, benim de kendi kickboks salonum var. Çok disiplinli bir şekilde eğitim alıyor herkes. Zaten gelenlerin %70'i kadın. Dolayısıyla felsefe olarak da birçok başka sporlardan da daha çok disiplinli, daha çok ahlak gerektiren, daha çok disiplin gerektiren bir spor. Zaten insan bir sporda ilerledikçe, daha profesyonel oldukça o kişi zaten daha karakterine de yansıyor bu zaten.
Ama sizin tabii başlangıç noktanız değişik olmuş. Çocukluğunuzda Almanya'da dayak yediğiniz ve kendinizi savunamadığınız için babanız sizi bu spora başlatmış.
Evet, evet. Berlin'de biraz getoların olduğu yerde yaşıyordum, bu doğru. Okuldan her eve gittiğimde ufak sürtüşmeler oluyordu. O beni itmiştir muhtemelen bu spora. Ama tabii ki çok da seviyordum bu sporu. Hep izleyip de yani en üst seviyede televizyonlarda olmak istiyordum. Bunu da başardım zaten.
Peki gerçekten çocukluk hayatınızda bu iletişimsizliğe, iletişim kopukluğuna ya da kendinizi koruyamadığınız o alanlara faydası oldu mu? Yoksa profesyonel anlamda dövüşmeyi öğrendikten sonra aslında bunun yapılmaması gereken bir şey olduğuna mı kanaat getirdiniz? Ben o ikisi arasında ya da insan nasılsa kendini savunacağından çok emindir ve gerekmedikçe bir hamle yapmaz ya, bu tarz sporlarla ilgilenenlerin de genelde tavrı budur.
Tabii ki. Evet.
Öyle bir yere mi gitti hikaye?
Zaten gerçek güç kavga etmemek, dövüşmemektir zaten.
Bence de.
Bunu da zaten bizim hocalarımız da örnek iyi hocalar olduğu için bunları hep bize öğrettiler zaten. Gücünüz var ama bunu kullanmayın. Her zaman adaletli olun. Biz de zaten bu yolda devam ettik. Öğrencilerimize aynı şekilde biz de öğrettik bunu aynı şekilde yani.
Evet, aslında böyle herkes bir ucundan savunma sanatlarını bilse, birazcık öğrenerek büyüse belki de gerçek anlamda buna ihtiyaç duyduklarında neler olacağını bildikleri için çoğu zaman buna teşebbüs etmezlermiş gibi geliyor bana da.
Evet, kesinlikle.
Cehaletten doğuyormuş gibi geliyor bu şiddet eğilimleri ve göstermeleri diye düşünüyorum. Peki Umut Beyciğim, tüp mide ameliyatı.
Aslında sizinle daha çok bunu konuşuyor olacağız ama aslında dönüp dolaşıp şuradan geliyor hikaye. Yeme bozukluğu, Türkiye'nin obezitede maalesef ilk üçe girmiş olması dünyada. Keşke başka sebeplerden ilk üçte anılıyor olsa adımız. Avrupa birincisiyiz, dünyada da ilk üçteyiz. Olmasa keşke tabii ki ama global olarak baktığımızda da dünyanın en büyük sorunlarından biri obezite problemi. İşte sporun bir yere kadar mutlak bir katkısı oluyor ama bir yerden sonra olmuyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla sizler genel cerrahlar uzmanlık alanlarınızı haklı olarak bu tarafa yönlendiriyorsunuz, değil mi? Öyle bir şey oluyor.
Evet, daha sık.
Çünkü daha fazla talep var.
Evet, talep var.
Tüp mide ameliyatına bir birey ne zaman ve ne gerekçeyle ihtiyaç duyar? Oradan başlayalım isterseniz.
Ya, ameliyat dediğiniz gibi aslında öncesi her zaman için en başta yayının başında bahsettiğiniz beslenme alışkanlıklarının düzenli bir şekilde olması, sağlıklı beslenme alışkanlıklarını kazanmak, buna sporun eşlik etmesi, bunlar her zaman tabii ki ameliyattan çok çok daha önce yapılması gereken şeyler.
Hı hı.
Ameliyat ne zaman devreye giriyor? Hasta diyet yapıyor, spor yapıyor, buna rağmen ya başarısız oluyor ya başarılı olup geri kilo alıyor.
Hı hı.
Sonrasındaki bir sonraki aşamada işin içine ilaç tedavileri giriyor. Buna rağmen başarısız oluyorsa o aşamada vücut kitle indeksi dediğimiz, obeziteyi tespit ettiğimiz bir sınıflandırma var. Eğer ki 35 ve üstü ek hastalığı varsa hastanın ya da bu vücut kitle indeksi 40'ın üzerindeyse o aşamada işin içerisine bu sefer ameliyatlar girmeye başlıyor. Tüp mide ameliyatı da hem en basit ameliyat olması hem de normal hastanın anatomik düzeninin bozulmaması sebebiyle genellikle ilk tercih ettiğimiz ameliyat oluyor.
Ve en çok talep edilen.
En çok talep edilen de o.
Siz spor alanında hiç obezite diye bir şey duyuyor musunuz?
Ya çok kilolu öğrencilerimiz var ama işte mide ameliyatı olmadan zayıflıyorlar birçoğu. Ciddi kardiyo, fitness ve doğru beslenmeyle. Yani ameliyat olan benim öğrencilerden olmadı ama illaki de vardır yani çok.
Her obez mide ameliyatı olmalı mı? Burada hemen size döneyim.
Her obez asla mide ameliyatı olmamalı. Aslında az önce bahsettiğimiz temel başlıklardan ilerlenmeli. İlk başta spor, diyet denenmeli. Ve her şeyde başarısız olunduysa artık son aşamada biz devreye giriyoruz aslında.
Neden başarısız olur? Yani şimdi düşünüyorum mesela Orhan Bey'in yanına geldi, orada spora başladı aktif bir şekilde. Uzman, bilinen, işte şampiyon olmuş bir adamın yanında zaten doğru yönlendirilecek. Ne oluyor da o obeziteden kurtulamıyor ve buraya geliyor?
Kesin. Sürdürmek zor oluyor. Kararlılık zor oluyor.
Ha.
Aslında sürdürebilse zaten sağlıklı yeme alışkanlığını kazanıp edinip yanına sporu ekleyip bunu sürdürebilse bu çok daha basit olacak.
Tamam.
Aslında bizim ameliyatla bunu sürdürmenin yolunu kolaylaştırıyoruz yaptığımız işlemlerle.
Tüp mideden sonra geri dönüş olmuyor mu?
Tabii ki bunların hiçbiri mucizevi işlemler değil. Yani aslında işin sonu her zaman sağlıklı beslenme ve spora dayanır.
Ve istikrar.
Eninde sonunda kesinlikle.
Değil mi?
Yani
İradeyle alakalı değil mi?
İrade.
Hı.
Evet.
biz temelde sadece hastanın işini çok kolaylaştırıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Mesela tüp mide ameliyatı üzerinde konuşacak olursak bunu. Birincisi hastanın midesi gerçekten bir tüp şeklinde dönüştürülüyor.
Hı hı.
Bebek midesi kadar bir midesi kalıyor.
Mide küçültüyorsunuz yani siz.
Bu tabii ki midenin yaklaşık %80'ini alıyoruz tüp mide ameliyatında.
Ama mesela yedikçe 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 gene o mide eski hacmine dönme ihtimali var mı?
İlk etapta imkansız ama ilerleyen etapta tabii ki bu mide tekrardan eski dokusunu kazanıp esneyebilme özelliğini kazanacak.
Yok. Hmm.
Asıl amaç burada hastayı eğitebilmekte. Yani dediğim gibi ameliyatın zaten ilk evrelerinde hastanın yemesini ciddi oranda kısıtlıyorsunuz.
Hmm.
Çünkü bebek midesi kadar bir mide hacmi kalıyor geride.
Hmm.
Bir diğeri çıkardığımız bölümden vücuttaki açlık hormonlarının %90'ı salgılanıyor. Vücuttaki açlık duygusunun büyük bir kısmı ortadan kalktığı için hasta zaten çok fazla beslenme ihtiyacı da hissetmiyor.
Gidiyor.
Bu süreçte ama sizin hastayı eğitmeniz gerekiyor.
Hmm.
Hasta bir yerde sağlıklı yeme alışkanlıklarını kazanıp yanına sporu eklemezse asla kalıcı bir çözüm elde edemez.
Hmm. O zaman sizin Orhan Bey'le birlikte çalışmanız lazım. Ben böyle anlıyorum bunu.
Kesinlikle. <laughs> Bir birliktelik
Evet.
Yani bir psikolog ve iyi bir sporcuyla birlikte bir takım olmanız lazım sanki.
oluşturabiliriz. <laughs> Ve bir diyetisyen.
Ve bir de diyetisyen, beslenme uzmanıyla.
Evet.
O zaman sanki daha kalıcıymış gibi tablo, değil mi?
Biz de aynı zamanda zaten psikolog oluyoruz hoca olarak yani. Hadi devam et, motive ediyoruz. Tabii.
Motivasyon olabilir ama tabii psikoloji başka bir şey.
Tabii.
Obez birinin tüp mideyle bir anda kilo kaybedip hem bilinçaltının o eski bedene dönme isteği hem çevrenin, sonuçta eminim ki iyi yemek yemeyi seven birinin öyle bir çevresi olur.
Evet. Hı. Evet. Hı.
Dolayısıyla siz tüp mide ameliyatını yaptıktan sonra hala aynı arkadaş grubu her gece bir yere yemeğe gidiyorsa, her gece tabaklarca sofralar kuruluyorsa oradan sağ çıkması çok kolay değil gibi geliyor bana.
Yani Ceyda Hanım şöyle aslında hani bu insanlar biz dahil hani kendimizi ilk hatırladığımız anımızdan itibaren istediğimiz her şeyi yiyebilen insanlarız.
Tabii.
Bu insanlar da öyle ama ameliyattan sonra ciddi bir kısıtlanmaya gidiyor ve bunun beynin kabul etmesi çok uzun zaman alıyor.
Hmm. Çok.
Yani yeni bir alışkanlık edinmesi en az 6 hafta sürer.
Yeni bir kimlik bu. O yüzden hani psikolog
Kesinlikle
Evet.
dedim. Motivasyonda sizin olmanız zaten bir şampiyon olarak varlığınız bence çok önemli ama bir psikoloğun artık eski hayatında olmadığı, bilinçaltını temizlemesi ve yeni hayatı hazırlaması için de çok önemliymiş gibi geldi.
Evet. Evet. Hı hı.
ya yeni bir mide ve bu beynin yeni mideye adaptasyonu gerçekten ciddi zaman alıyor. Hastalarım her zaman kurduğum tek bir cümle var. Bu ameliyatı oluyorsanız, bu sürece giriyorsanız bu saatten sonra beyninizi değil midenizi dinlemeniz gerekiyor yemek yedikten sonra. Mide bir yerde tamam diyor, orada durmak lazım.